Odin kuşum. Odin kuş çok geveze. Sürekli bana ablasını şikayet ediyor. Sürekli ablasını şikayet ediyor. Hiç susmaz. Eve girdiğim andan itibaren başlar bana şikayete. Evet, ablası da kıskanıp pati atıyor böyle. Bu yavrum sokakta buldum ben bunu. Tek gözü biraz az görüyor. Fakat sonrasında bir arkadaşımdan duyduğum kadarıyla Hazreti Peygamberimizin kedisi Müezza'nın üst damağında leke varmış. Ee, ve üst damağında leke olan kediler Peygamber Efendimizin e, kedisinin soyundan gelme e, diyorlarmış. Benim bu kızım da eğer doğruysa o dişim Peygamber Efendimizin kedisinin soyundan gelme. Üst damağında lekesi var ve o kadar sıcak bir kız. O kadar sıcak bir kız. Sürekli sevgi isteyen, sürekli aşk isteyen, sürekli meşk isteyen bir kız. Onun sayesinde diğer kızlar hiç gelemiyor yanıma. Bu sürekli böyle, böyle işte.